Merhaba arkadaşlar, Games Türk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny üç oynuyoruz ve bugün Granny üçte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Granny üçün hile versiyonunu size an, e, anlatacağım. Konuşamıyorum artık, çok konuşuyorum çünkü. Ondan sonra ondan sonra bu videoyu çektiğim gün günün günün e, akşam akşam gece yedisinde No Live adresimizde e, şey e, Horror Browse e, beta'yı oynayacağız. Daha çıkmamış oyun ama onun betasını oynayacağız. Yine bizim Keplerians ekibimizden yapılmış. Yani dondurmacı Rod'umuzun, yani e, Rahibe'nin şirketi yapmıştır. Oğlum bu Games Türk çok iyi adam ya. Vallahi ben bu Games Türk kadar olamadım vallahi anasını satayım. Oha! Delireceğim artık. Ben de Games Türk gibi olmak istiyorum ama. Of of of. Çürüdüm kaldım ya. Abi benimle oynar mısın? Hayır oynayamam kardeşim, oynayamam. Canlı derse girmem gerekiyor. Canlı ders bittikten sonra evi süpüreceğim. Evi süpürdükten sonra six house later. Evi süpürdük. Ten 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 ten. Four house later. Ten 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 sonra ise ağaçları keseceğim. O bahçemizdeki ağaçları keseceğim. Abi sen başını başını sert bir yere mi vurdun? Lan bizim bahçemiz yok ki. Ee, ben e, kardeşim benim tavukları sağmam gerekiyor. Abimde bir terslik var. Onu terlik, terlikle döveceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Ee, arkadaşlar yarın yine Feyzo'nun, yani komik aile Feyzo'ya devam ederim gene. Sadece bir tane bugün.